Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Yüce. Bugün sizlere programın arayüzünü anlatacağım. Bir önceki videomda programı tanıtmıştım, açılıp kapanmasını anlatmıştım. Ben programın 2019 versiyonunun eğitim sürümünü kullanıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı ile BSE arasında yapılan protokol gereği meslek lisesi öğrencileri ve öğretmenleri bu programın belli bir süreyle ücretsiz lisansına sahip olabiliyorlar. Bir önceki videoda gelen geri dönütler var. Bazı arkadaşlar arayüzün farklı geldiğinden bahsetmişler. Bunun sebebini hemen kısaca size şöyle izah edeyim. Bakın programı kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Ben programı ilk yüklediğimde masa üstüne iki tane AlphaCam simgesi gelmişti arkadaşlar. Ben o simgenin birini araç çubuğuna aldım, alt kısmı. Bakın buna çift tıklıyorum. Şu gelen arayüzden bahsediyor arkadaşlar. Biz mobilyacılar olarak arkadaşlar router'ı kullanıyoruz. Bu yüzden buradan router'ı seçiyorum ve programım açılıyor. Programı bu gelen uyarı da arkadaşlar anladığım kadarıyla programın bakımıyla alakalı bir uyarı galiba. Şu an o yüzden bunu önemsemiyorum. Tamam deyip geçiyorum. Bakın bizim açtığımız modül 3D 5 Axis Router diyor. 3D 5 Axis Router. Bakın bunu kapatıyorum. Biz bunu kullanacağız zaten. Bunu da kapatıyorum. Buradan açıyorum programı. Aynı simge, aynı ikon. Pek bir farkı yok bildiğim kadarıyla. Varsa da yorum arkadaşlar yazarsa sevinirim. Sizde gelen arayüz muhtemelen bu şekilde. Bakın buradan da yine 3D 5 Axis Router'ı işaretleyerek programı açıyorum. Bakın yine aynısı geldi. 3D 5 Axis Router. Şimdi programın burası arayüzü. Biz arayüz diyoruz arkadaşlar. Bu komple gördüğümüz ekrana arayüz diyoruz. Şurası programın başlığı. Burası toolbarlar, araçlar. Bizim kullanacağımız, çizim yaparken faydalanacağımız araç çubuğu burası. Bunu klasik görünüme çeviremiyor muyuz? Çeviriyoruz. Araç çubukları şeklinde. Onu da anlatacağım. Ondan da bahsedeceğim.
Başlangıç, düzenle, görünüm, geometri, eklentiler olarak uzayıp gidiyor arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Şurası bizim çalışma alanları dediği kısım. Bu tab en çok, en sık kullanacağımız alanlardan birisi program arayüzünde. Bunu isterseniz gizleyebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Şimdilik ben bu şekilde kullanacağım. Burada operasyonlar diyor mesela arkadaşlar. Makineye atadığımız her operasyon burada sırayla listelenecek. Bunların sıralanması, görüntüsü gibi ayarlara buradan müdahale edeceğiz. Burada çalışma alanları diye bir sekme var. Bu sekme çalışma yüzeylerimiz, çalışma alanlarımız, bunların listelendiği, bunlarla ilgili operasyonlar yaptığımız kısım. Buraya süreç ilerledikçe layer, katman dediğimiz bir sekme daha eklenecek. Daha sonra animasyon bölümüne geçtiğimiz zaman anime etme kısmında burada animasyon sekmesi eklenecek. Burayı çok sık ve aktif bir şekilde kullanacağız. Burası bizim çizim alanımız, çizim uzayımız arkadaşlar. Aslında esasına bakarsanız bizim makinamızın tablası. Burada diğer programlardan farklı olarak bakın bazı rakamlar yazıyor. Bunlardan birazdan bahsedeceğim anlamlarından. Biz çizimi yaptığımız yer burası. Bu alana çizim yapacağız. Bakın şu altta da burası ikonu tuttuğumuzda bakın değişiyor. İkonun bulunduğu yerin koordinatlarını gösteriyor bize arkadaşlar. Bakın çevirdikçe. Şu ikisi X'teki koordinatı, şu Y, Y'deki koordinatı. Burası görünümle ilgili ön görünüş, yan görünüş, perspektif görünüş gibi çalışma alanları gibi çalışma yüzeyleri, bunlara müdahale ettiğimiz kısım. Burası snap, snap ikonu, yani yakalama noktaları AutoCAD'den de bileceğiniz gibi orto, dikey ve yatay çizim yapmada kullandığımız bir araç çubuğumuz. Oto, otomatik yakalama, otomatik snap, o snap dediğimiz kısım oto. Hide'da gösterip gizleme ile alakalı olan kısım. Şimdi gelelim çalışma alanımıza, çalışma uzayımıza. Arkadaşlar bu siyah ekranın herhangi bir sınırı yok. İstediğiniz kadar çizim, istediğiniz kadar mobilya elemanı, kapak çizebilirsiniz. Fakat buranın bir sınırı var. Bu sınırı belirleyen de bizim makinamızın özelliği. İşte makinamız 2.10'a 2.80'lik bir tablayı mı alabiliyor? Yoksa 183'e 3.66'lık bir tablayı mı alabiliyor? Bizim ilk önce bunu biliyor olmamız lazım. İstediğiniz çizimi yapabilirsiniz ama kullanacağınız alan bellidir. Neden bahsediyorum mesela? Şurada arkadaşlar 0, 0 yazıyor. Bakın. Daha sonra aşağı indiğimizde de eksi 50. Sola doğru gittiğimizde de yine eksi 50 yazıyor. Bu 0 ve 0 noktaları arkadaşlar biliyorsunuz Vektör değil de böyle size nasıl tarif edeyim? Koordinat kavramı vardı. İşte sağa doğru giderseniz artı, sola doğru giderseniz eksi. Yukarı doğru giderseniz artı, aşağı doğru giderseniz eksi gibi. Şimdi ufak bir çizimle göstereceğim arkadaşlar bunu. Bakın şu sıfır noktasından şuradan ortayı da açalım. Sıfır noktasından bir çizgi çizdim. Tekrardan şu sıfır noktasından da bir çizgi çizdim. Bakın bu iki sıfır noktasının kesiştiği yer arkadaşlar bizim makinamızın başlangıç noktası, tablamızın köşesi. Bakın şu tarafa doğru olan kısım makina tablası, şu tarafta olan kısımlarda boş tabla. Bir dikdörtgenle daha bahsedeyim. Başlangıç noktamız 0 ve 0. İşte x'te ne kadar? 366. Y'de ne kadar? 183. Enter. Bakın. Şöyle yapalım. 183'e 366 tablamızı makinamızın tablasına yatırdık arkadaşlar. Başlangıç noktamız neresi? Burası. Sol taraf, yukarısı, sağ taraf ve aşağı taraf bizim makinamızın dışında kalan kısımlar. Bizim mobilya elemanlarımızı, kapaklarımızı, çizimlerimizi yerleştireceğimiz alan burası. Makinamızın çalışma kapasitesi burası arkadaşlar. Bu taraflar işe yaramıyor mu? Yarıyor. Çizimlerimizi burada hazırlayıp tablamızın üzerine yerleştirebiliriz. Arayüz bu şekilde arkadaşlar. Çalışma alanımız, çalışma uzayımız da bu şekilde. Şimdilik videoyu burada durduruyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.